Bağırsak onarımı deyince aklımıza iki şey geliyor. Akasya gamı ve laktoferrin. Konumuz laktoferrin. Laktoferrin vücudumuzda inflamasyon merkezlerimizden salınıyor ve bu bir protein. Vücudumuzun hali hazırda kendi kendine üretebildiği bir protein. Laktoferrin kemiklerin güçlenmesinden, cilt sağlığından, bağırsak onarımından, antioksidan özelliğiyle, antibakteriyel, antimikrobik komple özelliğiyle aslında vücudumuzun bağışıklık sistemi için gerçekten vazgeçilmez bir protein. Ne kadar güzeldir ki bizim vücudumuz zaten inflamasyon merkezlerimizden bunu salgılayabiliyor. Herkes bağırsak onarımı için laktoferrin kullanmalı mı? Hayır ya da evet. Bunun iki tane cevabı olabilir. Eğer sizin bağırsağınızda bir problem varsa, bağırsak onarımı düşünüyorsanız, altta yatan bir inflamatuar hastalığınız varsa, mesela fibromiyalji, romatoid artrit gibi bu tür durumlarda laktoferrin kullanımını ilave olarak dışarıdan düşünebilirsiniz. Benim gibi özel bir beslenmeniz varsa, vücudunuzda mantar enfeksiyonları arttıysa, işte bu tür durumlarda laktoferrini süt ürünlerinden alamayacaksınız. Çünkü laktoferrin en fazla süt ürünlerinde var. İnek, keçi, sığır gibi. Ve aynı zamanda laktoferrin anne sütünde var. Yani anneler bebeklerini emzirirken aslında bebeklerine laktoferrin veriyorlar ve buradaki laktoferrin de bebeğin bağışıklığının kuvvetlenmesine sebep oluyor. Özel beslenmede süt ürünleri tüketemediğimiz için bizim gibi kandidalılar işte bu tür durumlarda bağırsak onarımını yapmak için laktoferrini tercih edebiliyor. Ama benim tavsiyem önce akasya gamı ile başlamak ya da akasya gamı ile devam etmek. Laktoferrini ihtiyaç durumunuza göre tekrardan ikinci aşamada hayatınıza dahil edebilirsiniz. Laktoferrinin bir güzel özelliği ise demir taşıyor. Yani kanımızda demiri alan, taşıyan ve bağırsaklardan emilmesini sağlayan protein. Eğer biraz önce bahsettiğim rahatsızlıklarınız varsa laktoferinle beraber demiri kullanabilirsiniz. Özellikle ben demir kullanıyorum, bir ay yükseliyor, ikinci ayda düşüyor. 2-3 ay kullanıyorum, yükseldi, her şey güzel, bir anda demir depolarım boşaldı. Bu tür durumlarda bağırsağınızda bir emilim bozukluğu olduğunu düşünebilirsiniz. Bununla alakalı bir uzmana gidebilirsiniz. Ya da bir süre laktoferinle beraber herhangi bir demiri beraber kullanaraktan bir yandan bağırsak onarımınızı yapıp ve aynı zamanda demiri taşıyan laktoferrini vücudunuza alıp demiri bağırsaklarınızdan düzgün bir şekilde emilmesini sağlayabilir. Bir yandan da bağırsak onarımı yapabilirsiniz. Laktoferinle demirin beraber kullanıldığı durumlarda önce kandaki demirin çok daha hızlı arttığını, daha sonrasında depolarımızın arttığını ve bu sebeple de yine ferritinimizin çok hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz.
Dediğim gibi herkes laktoferrinle demiri illa beraber kullanacak diye bir durum yok. Ancak benim gibi bağırsakta emilim problemi yaşıyorsanız, benim gibi demiriniz alt seviyelerde ise ilaç sınıfındaki ürünleri uzun süre kullanmak yerine bu şekilde daha yeni teknoloji ürünleri daha kısa sürede kullanıp demir değerlerinizi çok daha hızlı yükseltebilirsiniz. Ve özellikle gıda takviyesi olan demirlerde ilaçlarda olduğu gibi gastrointestinal yan etki, yani mide ağrısı, kabızlık ya da mide asidinde yükselme gibi yan etkileri de görmediğimiz için bu tür demir takviyelerini de aynı zamanda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.